Pala abi, Pala. Bir de bak Pala diye de uzatmış. Pala, neredesin Pala? Benim güzel bir arkadaşım var. Çok çocukluk arkadaşım. Lakabı Pala. Niye Pala? Adı Mustafa. Çünkü onun bıyığı sakalı çok geç çıktı. Yani bizim 15 yaşında çıktı. Onun 19 yaşında çıktı. Millet onunla böyle şaka olsun diye Pala. Ondan sonra polis geliyor, bunu arıyor. Siyasi o zaman olaylar. Pala'yı arıyorlar. <laughs> Pala bıyıklı ne kadar adam varsa o ortamda, işte çay ocağı diyelim Fatih'te, bütün palaları toplayıp götürüyorlar. Pala bu, pala bu, pala falan diye. Pala da orada oturuyor. Tüysüz böyle, bıyıkları yok. 18 yaşında bir çocuk. Hikayeyi anladınız mı şimdi? Pala.